YouTube'un alternatifsiz en büyük prefabrik ev inceleme kanalına hoş geldiniz. Bugün size ağaç ev konusunda Türkiye'nin en fazla satış adeti olan fabrikasına getirdim. Ağaç evin nasıl üretildiğini size anlatacağım. Burada fabrika sahibimize de soracağız sorularımızı. Tomruktan anahtar teslime kadar bir ağaç evin yapmış olduğu yolculuğu sizlerle birlikte göz önüne sereceğiz. Şu anda Ebat Proje'nin üretim fabrikasındayız. Burası on üç dönümlük bir fabrika. Burada tomruktan anahtar teslime kadar her aşaması firmanın kendisi tarafından yapılıyor. Bu firma yılda üç yüzün üzerinde ev teslimi yapan adet bakımından Türkiye'nin en büyük firması. Web sayfasının adı ebat proje nokta com. Buradan kampanyalı ve indirimli modelleri görebilirsiniz. Ayrıca kanalımızla mail üzerinden ya da telefondan iletişime geçtiğinizde size indirim kodu tanımlanıyor. İlave indirim kazanmış oluyorsunuz. Sizin için bu firmayı gezmemin amacı anahtar teslimine kadar, bir ağacın anahtar teslimi olana kadar tüm yolculuğu fabrikanın içerisinde tek elden yapıldığı için burada maliyetler gerçekten çok aza indiriliyor. Burada bütün işlemler, ağacın doğramasından evin inşasına kadar bütün işlemler tek elden yapıldığı için, nakliyesine kadar tek elden yapıldığı için maliyetler çok düşürülmüş durumda. Bakın şu anda fabrikanın içini doğru geziyoruz. Birazdan ağaçların kesimini ve nasıl yerleşim planının yapıldığını, bu ağaç evlerin nasıl üretildiğini gözler önüne sereceğiz. Bu firma üretimden nakliyesine kadar her şeyi kendisi yaptığı için, çok sayıda ev teslim ettiği için yılda üç yüzün üzerinde ev teslimatı yapılıyor. Fiyatlar bu sebeple piyasanın daha altında. Size açıklama bölümünde firmanın bu kampanyalı modellerini görebileceğiniz linki de hazırlayacağım. Şimdi firmanın üretim tesisini geziyoruz. Şu anda Ebat Proje'nin ilk kesim bölümündeyiz. Buraya gelen ağaçlar bu şekilde dalları ayıklandıktan sonra ağaçlar kabası ayıklanıyor ve fırınlandıktan sonra bu şekilde kalın tomruklar halinde kesime hazırlanıyor. Burası ilk kesimin başladığı noktadayız. Daha sonra bunlar küçük parçalara ayrılarak işleme alınıyorlar. Şimdi o tarafa geçiyoruz. Şu anda ağaçların bakın burada işleme alındığı yerdeyiz. Bakınız bu şekilde ağaçlar plaka plaka kesiliyor gördüğünüz gibi. Buradan gelen tomruklar, bakın buradan gelen tomruklar burada ilk kesime giriyorlar.
Gördüğünüz gibi iri parçalar halinde kesimleri yapılıyor. Buradan devam edip ileriye geçiyorlar. İkinci aşamada ağaçlar burada kesime devam ediyor. Bakın budakları ve dışındaki tırtıklı bölümleri alınıyor. Daha güzel bir hale getiriliyor. İşleme burada başlanıyor. Burada parçalanan ağaçlar bakın bu şekilde daha küçük parçalara ayrılıyor. Bu küçük parçalar da daha sonra ilerideki formlara dönüştürülüyor. Bunu da size burada gösteriyorum. Bakın ağaçlar bu şekilde daha küçük parçalara ayrılıyor. Daha sonrasında ise daha da küçük parçalara ayrılarak bu hale getiriliyor. Bu ağaçlar ilk üretildiğinde tabii ki yaş olduğu için çam ağacı, bunlar fırınlanıyor. Fırınlandıktan sonra daha kuru ve esnemeyecek şekle getiriliyor. Parçalanan ağaçlar bir sonraki işlem için buraya alınıyor. Şu anda Türkiye'nin en fazla ev üretimi yapan ve ev teslimi yapan firma sahibimiz, fabrika sahibimiz Ali Bey karşımızda. Kendisi yılda üç yüzün üzerinde ağaç ev üretimi ve müşteriye doğrudan teslimi yapıyor. Ali Bey, siz ne söylemek istersiniz? Burada ağaç kesimi nasıl yapılıyor? Az önce tomruktan parçalama işlemini gördük, fırınlamadan bahsettik. Siz kalite olarak burada neyi tercih ediyorsunuz? Biraz bahseder misiniz?
Ee, şimdi bizim boylama işlemimiz bittikten sonra buradaki makinalarda kalibrasyon işlemi devam etmekte. Ağaç burada kalibrasyon yapıldıktan sonra direkt depoya sevk edilmektedir. Depodan sonra da üretime hazır bir şekilde elimizde stok ürünü olarak gelmektedir.
Yani siz burada tomruktan doğrudan anahtar teslimine kadar her şeyi tek elden yaptığınız için maliyetlerin düşük olduğunu söylediniz.
Evet, yani
Buna nakliye de dahil, yani dışarıdan bir araç tutmak yerine nakliyeyi de kendiniz yaptığınız için çok daha düşük maliyette ev teslimi yapabildiğinizi söylemiştiniz bana.
evet e, ve burası aylık üç yüz üç yüz elli metreküp ahşap işleme kapasitesine sahip bir fabrika. Ahşap ev yapmak sadece ahşap ev yapmak değildir arkadaşlar. Bunun teslimatını, satış sonrasını, işte yani aklınıza gelebilecek A'dan Z'ye bütün hizmetlerini verebiliyorsanız ki eğer bu işi yapabiliyorsunuz demektir. Ayda iki tane, üç tane ev yapmak bizim için de daha basit olabilirdi. Lakin bir işi sürümünde yapmak bizim başlıca hedefimiz oldu.
Türkiye'nin her iline, köyüne ve Avrupa'ya teslim yapabildiğinizi söylemiştiniz bana.
Evet.
Ağacın anahtar teslimine yaşadığı yolculuğu gözler önüne sermeye devam ediyoruz.
Ağaçlarımız burada kalibrasyon işleminde burada milimleme işlemi yapılmaktadır ve uygun milime getirilen ağaçlar stok sahasına alınmaktadır. Burada, burada kesilen ağaçlar burada yine kalibrasyon işlemi yapılmakta olup e, ustalarımız tarafından istenilen ölçü ebata getirilip evlere işleniyor. Aynı zamanda bu makinenin görevi bir malzemeyi istenilen santimetreye getirmektir. Planya dediğimiz makine ile ahşapla tamamen pürüzsüz hale getirilmektedir. Kalibrasyon işlemine tutulan ağaçlar burada boylanarak ahşap ev için uygun ölçü haline getirilmektedir. Ahşap ev yapımına ilk önce şaseden başlanır. Şase ne kadar mukavemetli ise ahşap evin temeli o kadar sağlam çıkar. Bizim burada yaptığımız işlem ona on parçaları beşe on parçalarla birleştirip belirli statiklerde ahşap evin temelini yapıp üzerine de kaplamasını yapmaktır. Ahşap karkaslama işlemi bittikten sonra şasemiz marin tutkalları ve üst zemin kaplamasıyla birlikte tamamlanarak tamamen dümdüz bir platform haline gelmektedir. Ahşap platform işlemi bittikten sonra iskelet işlemine geçilmektedir. Burada yapmış olduğumuz işlem kırk bir santimde bir taşıyıcı dikmeler atmaktır ve bunların her birine kırk beş parçalar kesip yapının statik sağlamlığını sağlamaktır. Aynı zamanda pencereler ve kapılar bu esnada oluşma, oluşmaya başlamaktadır. Üst katlarda ise beş on beş mertekler kullanılaraktan aynı sıklıkta yapının esnek olmaması sağlanmaktadır. İskelet işlemi tamamlandıktan sonra evin ilk önce dış kaplaması yapılmaktadır. Bu dış kaplama tamamen burgular vasıtasıyla ve sıvı çiviler vasıtasıyla yapılmaktadır. Yani biz bunlara kesinlikle zımba atmıyoruz. Zımba atarsak eğer bu lambirinin şişeceği anlamına gelmektedir. Evlerimizin dış kaplama işlemi bittikten sonra evlerimizin içine on santim kalınlığında taş yünü koyuyoruz. Taş yününü koyduktan sonra iç kaplama malzemesini evlerimizin içine vidalıyoruz.
Ali Bey, şu anda bu evlerimizi geziyoruz. Çatısında ne kullanıyorsunuz? Malzeme nedir? Yalıtımı nasıl sağlıyorsunuz? Bize gösterebilir misiniz?
Arkadaşlar biz çoğu ahşap ev firmasından farklı olarak shingle kullanmıyoruz. Trapez saç, taş yünü ve nem bariyeri kullanıyoruz. Bunun sebebi ise trapez saçın otuz beş sene ömrü olmasıdır. Size şöyle gösterebilirim. Az önce bu çatıyı açtık. Hatta bin bir zorluklarla açtık. İçindeki taş yünü, kuşlukları ve trapez saçın üst hadvelerinden semerler vasıtasıyla vidalandığını görebilirsiniz.
Teşekkür ederiz. Gerçekten yalıtım çünkü bu evlerde çok önemli. Yazın sıcağı, kışın soğuğu almaması gerçekten çok önemli. Bu evlerin yapıldığı yerler genelde böyle açık yerler, açık araziler olduğu için bu hususu aydınlatmamız gerekiyor. Bu evlerin kullanım ömrünün otuz beş yıl olduğunu konuştuk. Peki bu evlerin üst tarafında suya dayanım açısından ne yapılıyor? Ayrıca depreme dayanıklılık konusunda ne söylemek istiyorsunuz?
Arkadaşlar bu evin terasında kullanılan malzemenin ismi polyesterdir. Polyester teknelerde kullanılan bir malzemedir ve yapının su almasını engellemektedir. Pahalı bir malzeme seçimi yapmamızın sebebi bir ahşap evin su alması kadar kötü bir olayının olmadığını bilmemizdir.
Marin polyesterden bahsettik. Bu malzeme nedir? Peki ne amaçla buraya koyuyorsunuz?
Polyester teknelerde kullanılan bir su izolasyon malzemesidir. Bu malzemenin en büyük özelliği dayanıklı olmasıdır. Çelikten hafiftir ama çelikten daha dayanımlıdır. Yapılarımızın üstünü polyester sürdüğümüzde otuz otuz beş senelik bir süre zarfında kesinlikle su almamaktadır. Yani ahşap ev alırken dikkat etmeniz gereken birinci husus su yalıtımının membran ve shingle'la yapılmış olması değil, trapez saç ve polyesterle yapılmış olmasıdır.
Evlerin nakliyesi tır üzerinde yapılıyor ve yolculuk sırasında hayli sarsıntı geçirerek gidiyor. Buna karşı dayanıklılık nasıl oluyor ve depreme karşı ne söylemek istiyorsunuz?
Arkadaşlar evlerin nakliyeleri vinçler ve ağır nakliye araçlarıyla yapıldığı için kesinlikle herhangi bir yıkılma riski yoktur. Çünkü nakliye esnasında gerçekten çok yoğun titreşimlere maruz kalmaktadır. Aynı zamanda vinçle askıya alındığında ev gerçekten esnemez ve patlamaz ise o ev sağlam bir evdir.
Bu evler taşınabilir evler olduğu için sıfır maliyetle yerinden kaldırılıp tırla başka bir yere götürülebiliyor. Prefabrik evlerde biliyorsunuz yüzde kırk kırk beş gibi bir kayıp söz konusu. Ancak ağaç evlerde doğrudan tırla taşınıp yeni yerine götürülebilir ve size ekstra maliyet çıkarmıyor. Bu bilgiyi de sunmuş olayım. Bu evleri satın aldıktan sonra yılda bir defa vernik masrafı bulunuyor. Bu masraf güncel rakamlarda kalsın diye yüz dolar olarak aklınızda tutun. Yılda bir defa yüz dolarlık vernik bakımını yaptıktan sonra evinizi gönül rahatlığıyla kullanmaya devam edebilirsiniz. Bu evi de göstermek istedim. Ali Bey, evlerde kullanılan P V C hakkında ne söylemek istersiniz?
Şimdi bu konu hakkında çok fazla yorum alıyoruz aslında. Neden ahşap pencereler kullanmıyorsunuz diye. Ee, bunu kullanmamamızın sebebi P V C doğramaların ahşap doğramalara nazaran daha fazla dayanımı ve daha fazla mekanizma desteği olmasıdır. Ee, bizim kullanmış olduğumuz ürün yetmişlik kasaya sahip antrasit renkli P V C doğramadır arkadaşlar. Kapı ve pencerelerimizi yetmişlik kasayla yapmaktayız ve bu birçok konuda avantaj sağlamaktadır.
Evin spot lambaları yanınca gerçekten çok güzel bir görsel oluştu. Elektrik su tesisatı durumu nasıl yapılıyor?
Şimdi biz öncelikle e, tamamen bitmiş şekilde bir ev gönderiyoruz. Evin elektrik bağlantılarını, prizlerini, lambalarını, e, kapılarını. İsterseniz buyurun evin içini göstereyim ben size.
Tabii ki, tabii ki evi görelim.
Evimizin içinde mutfak tezgahı, musluğu, evyesi, e, haricinde elektrik tesisatları, bantletleri, armatürleri, yerlerin parkesi, e, melamin kapıları, e, haricinde e, soğuk ve sıcak e, su tesisatı, e, klozeti, banyosu, duşu, duş başlığı hepsi mevcuttur. E, bunu böyle yapmamızın sebebi e, yerinde tekrar bir uygulamaya gerek kalmamasıdır.
Peki müşterilerimiz daha büyük mutfak dolabı isterse, farklı modellerde isterse modifiye mümkün mü? Odanın şeklini değiştirebiliyor muyuz yani?
Tabii Tabii ki müşterimize biz burada sözleşmeden sonra sunum yapmaktayız. Eğer ki müşterimiz standart mutfak tezgahı istemez ise ona daha farklı mutfak tezgahları sunup müşterimizin beğendiği mutfağı beğenmiş olduğu evin üzerine takıp o şekilde imalatımıza devam etmekteyiz.
Şu anda evin iç tarafındayız ve vernik kokusu bulunmuyor. Sanırım evin iç taraflarına vernik yapılmıyor, sadece dışına yapılıyor değil mi?
Evet, fırınlanmış ahşaplarda evin içlerine vernik atmıyoruz. Bunun sebebi ise e, verniğin zaten bir zehir olmasıdır ve zehirle insanları daha fazla zehirlemek istemediğimiz için evlerin içine vernik atmıyoruz. Ham.
Şu an evin içerisinde gerçekten çok hoş bir koku var. Gerçekten ferahlık veriyor insana. Hani bir rutubet hissetmedim. Sıcak havada da gezdiğimde bir sıcaklık hissetmedim şu an. Verandasına çıkıyoruz. Yine burası marin polyester kaplı. Gerçekten ferah bir alan sağlanmış. İç yüksekliği nedir bu evlerin?
E, alt katlarda iki on, üst katlarda iki on olmak kaydıyla e, kat araları ve çatı boşlukları ve şaseyi koyduğumuzda dört altmış beş yüksekliğe kadar çıkabilmekteyiz. E, bunun dört altmış beş olmasının sebebi evlerin e, otoyollarda köprülere çarpmamasıdır. Yani arkadaşlar bunlar taşınabilir evlerdir ve otoyolda herhangi bir köprüye çarpması durumunda arkadan gelebilecek araçlara e, zarar verebilir. O yüzden bizim yapmış olduğumuz maksimum yükseklik sıfırdan dört altmış beştir.
Biliyorsunuz arkadaşlar, birçok firmada hani bir kısmını firma yapıyor, bir kısmını sizden bekliyor sorumluluk kapsamında. Burada gördüğüm kadarıyla P V C'sinden mutfak dolabına kadar, zeminlerinden elektrik su tesisatına kadar, sanıyorum banyo dolaplarına ve mobilyasına kadar da firma tarafından yapılıp size hazır anahtar teslimi ve tırla evinize nakliye şeklinde teslim ediyorlar. Doğru mu Ali Bey?
Evet, evlerde kullanmış olduğumuz ürünler tamamen müşterimizin e, amacına hizmet etmesi doğrultusunda kullanılmaktadır. Ve müşterimiz bizden farklı bir uygulama istediğinde, örnek panjur uygulaması, örnek e, jacuzzi, örnek yani sineklik, her şey yapılabilir bu evlere. E, ve müşterimiz bizden neyi talep ediyorsa biz onu müşterimize yapıyoruz.
Ebat Proje'den bir ev satın almak istediğimiz zaman modeli beğenmek için ve satın alma süreci için hangi aşamalar oluyor?
Efendim ilk önce toplantı odasına geçip burada istemiş olduğunuz modelin e, detaylarını konuşuyoruz. Sonra siz bu sürece okey verdiğinizde satış odamıza geçip burada gerekli dokümanları imzalıyoruz. Daha sonrasında ise arkada bulunan mimarlık odasına devam edip size şu şekilde göstereyim. Burada mimarlık odamızda e, duvara yansıtılmış bir şekilde projenizi izleyip projenize onay veriyorsunuz. Sonra muhasebe odasına geçip ön ödeme sürecini tamamlıyorsunuz. Sonra bütün her şey imalata geçiyor ve imalatta projeniz verildiğinde ortalama kırk beş günlük bir üretim süreci sizi bekliyor. Ebat Yapı ve Ahşap Sanatları olarak üretimin bütün kontrollerini yapıyoruz. Ayrıca Ebat Yapı ve Ahşap Sanatları firması KOSGEB destekli kadın girişimci programından yararlanılmış bir firmadır.
Buradaki yapılan tüm işlemlerimiz marka tescil belgemiz eşliğinde yapıyoruz. Tüm ürünlerimizde patentleri mevcut. Gelen müşterilerimizi onlara sorunsuz bir şekilde hizmet sunmaya sağlıyoruz. Ve burada bize fikir sunduklarında, fikir aradıklarında, arayış içerisinde olduklarında onlara elimizden gelen desteği sunuyoruz.
Yılda üç yüzden fazla ev teslim ediyoruz. Tomruk halinden anahtar teslimine kadar tek elden üretim sağlıyoruz.
İşte tam bu sebepten ötürü piyasanın en ucuz fiyatlarını veriyoruz. Ayrıca evinizin üretim sürecini internet sitemizdeki kameralardan canlı olarak izleyebilirsiniz.
En uygun fiyatı verebilmemiz açısından hepinizi ofisimize bekliyoruz.
Ahşap evin üretim fabrikasındaki tüm serüvenini gözler önüne serdik arkadaşlar. Tomruk'tan anahtar teslimine yolculuğunu birlikte gözlemledik. Firmaya hepinizi davet ediyoruz. Telefondan, internet sitesinden ve mail üzerinden ulaşmanız mümkündür. Bir sonraki videoya kadar sağlık ve esenlikle kalmanızı diliyorum.